Arkadaşlar bir kablo, iki tane çivi, bir akü. Akünün kutup başlarına eksi artı bağlıyorsunuz. Eksi artı hangisi olursa olsun hiç fark etmez.
I,
Şimdi peteklerimizi çıtalara bağlayacağız.
A, I, S, A, I, I,
Şunu koyduğumuz zaman bu üst ucunu zaten bir makinesi var, onun o makinayla da yapabilirsiniz ama ben elle yapmayı tercih ediyorum. Böyle çok kolay oluyor.
R, S, M, N, N,
Şöyle şu üst tahtaya sıkıştırıyoruz. Zaten biraz bastırdınız mı elinizle ham petekler çabucak yapışır. Yapıştırdıktan sonra şu tellere elektrik vereceğiz ve ham petekler yapışacak.
Abim ses çıkıyor. Abim ses çıkıyor.
Tamam. Şimdi bakın şuradaki telle buradaki tele dokunduruyorum. Çok kısa mesafe. Bakın tel buraya çıktı. Biraz yaklaştır. Şimdi buradakine geliyoruz. Şöyle iki ucuna dokunduruyorum. Ve tel çıktı dışarıya.
Nere?
Gördün mü teli buraya çıktığını Can?
Evet.
Şimdi bir de buna yapalım.
Ben de bakayım.
Şuradan elektrik veriyoruz.
Bak.
Bir de buradan veriyoruz. Kısa süreli.
Nere? Evet, tel çıktı.
Evet, tel çıktı bu tarafa.
Yer ben de bak.
Şimdi bu petek buradan hiç düşmez. İstediği kadar sallansın. Sadece iki tane çiviyle. Kolay gelsin.
Biz de.